Şuraya bakın, nedir bu ya? Bu nedir böyle arkadaş?
İşte bu köpük de parçalanarak ormanın metrelerce derinine kadar ilerlemiş bir halde.
Ormanın içine doğru gidiyor böyle pislik ya. Bu nedir arkadaş ya?
Döküm sahasına para ödemek istemediler, çeşit çeşit tadilat atığını ormanın kalbine döktüler.
Burası böyle güzel bir orman. Yemyeşil, çok güzel. İstanbul'un nadide köşelerinden biri. Ama şu ormanın içine bakar mısınız? Allah aşkına bakın ya.
İstanbul Pendik'teki Kurnaköy mevkii kaçak dökümün adresi oldu. Çevre katliamcıları yangınlara müdahale için açılan yolu kullanarak ormanın kalbine kadar ulaştı ve atıkları taşıdı.
Şu anda Pendik'in Kurnaköy mahallesindeki ormanlık bir alandayız. Arkamıza baktığımızda doğa orman olması gerektiği gibi tertemiz. Ancak bu noktaya döndüğümüzde ise maalesef ki bir kaçak dökümle karşılaşıyoruz. Tam da ormanın kalbinde. Tabii tadilat sonrasında ortaya çıkan atıklar buraya getirilmiş. Onlara baktığımızda işte içlerinde duşakabin parçalarını görüyoruz. Ve yine çatı yapımında kullanılan bu malzemeler kesilmiş ve arta kalmışlar. Onlar da bu noktaya getirilmiş ki aslında parçalanarak ormanın derinliklerine kadar giden işte bu strafor köpüklerini görmek mümkün. Ve bunlar da yine çatı yapımında ısı yalıtım malzemesi olarak kullanılıyordu.
Şuraya bakın, nedir bu ya? Bu nedir böyle arkadaş ya? Bu ne rezillik böyle ya?
Ormanda ilerledikçe manzara daha da çirkinleşiyor.
Ormanda yürümeye devam ettikçe bu kez çeşitli atık türleriyle daha karşılaşıyoruz. İşte bu noktada duşakabin altlığını görüyorsunuz ve bu da tam da aslında ormanın kalbine bırakılmış. Aslında bu atıklar atık sıralamasında çöp olarak geçiyor ve bu çöpler yaklaşık 21 kilometre uzaklıktaki Sarıgazi'de bulunan bertaraf tesisine götürülseydi 270 liraya tonu bertaraf edilebilecekti. Sadece 270 lira versek bu bütün çöpleri aslında ormana değil de bertaraf noktasına bırakabiliriz.
Sarıgazi'den al burada da millet götürür oraya döker. 270 lira ton.
Bölge halkı ormanın çöplüğe dönmemesi için tedbirlerin sıkılaştırılmasını istiyor.